Sizi Ronin'le tanıştıralım. Kamboçya'da yaşayan Ronin adındaki sıçan, kara mayını avcısı olarak tanınıyor. 2021'den beri yüzlerce hayat kurtaran Ronin, Guinness Dünya Rekorları kitabına girmeyi başardı. Ronin, 2021'den bu yana 109 kara mayını ve 15 patlamamış mühimmat ortaya çıkardı. Bu başarıları sayesinde kar amacı gütmeyen Apopo kuruluşu tarafından en başarılı mayın tespit sıçanı olarak adlandırıldı. Apopo'nun açıklamasına göre, Ronin'in işi henüz bitmedi. Henüz 5 yaşında olan Ronin, 2 yıl daha tespit çalışması yapabilir ve hali hazırda kırdığı rekoru geliştirmeye devam edebilir. Ronin, avokado seven, 68 santimetre uzunluğunda ve 1175 gram ağırlığında bir sıçan. Çalışkan, arkadaş canlısı ve rahat bir kişiliğe sahip. Ronin, sadece bir sıçan değil, aynı zamanda bir kahraman. Ronin'e başarılar diliyoruz.